Bir tanesi hiç unutmam, bizim aileyi de tanımıyor, oğlumu da tanımıyordu. Yeni taşınmış bu çevreye. Rüyasında görüyor, birisi bağırıyor, yüksek sesle bağırıyormuş. Allah şahittir, Talha şehittir diye böyle. Diyor ki öyle yankılanıyor ses ki diyor. Uyanmış bu, demiş ki bu Talha kimdir? Ya tanımıyor, bilmiyor da yani. Dediler işte falan aile. Biz şuna inanan insanlarız. Biz inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Allah ezelde herkese bir ömür takdir etti. Bu bittiği zaman Suriye'de olsa gidecek, İstanbul'da da Yalova'da da olsa dönüş Allah'a olacak. Biz buna iman ettik. Bundan dolayı biz teslim olduk Rabbimizin kararına, hükmüne, kaderine, kazasına. Hakkı Bahadır, Trabzonluyum. 1964'lerde Trabzon'dan Yalova'ya bulunduğumuz mevkiye taşındık. İlkokul, ortaokul, İmam Hatip Yalova'da okudum. Daha sonra yüksek tahsili Suudi Arabistan Riyad İmam Üniversitesi'nde tamamladım. 1993 itibariyle öğretmenlik görevine atandım. Şu anda yaklaşık 20 senedir idareciyim. Halen çalışıyorum.
Bebekliği biraz yaramaz bir bebekliği dönemi vardı. Daha sonra çocukluk dönemi çok sakindi. Çok kimselere fazla uymazdı. Genelde kendi başına oynamayı severdi.
Şehitimiz ilk oğlum Talha 1994 yılında Trabzon'da dünyaya geldi. Çünkü 93'te Trabzon İmam Hatip'e atanmıştım. 1996'da rotasyonla Yalova'ya döndüm. 5 tane çocuğum var. 3 erkek, 2 kız. Talha en büyükleriydi. Oğlumun yetiştiği ev ortamı tamamen dini, manevi bir ortamda yetişti. Hiç günah, küfür vesaire duymadan yetişti. Sürekli anne baba, namaz, Kur'an, cami, okul, böyle bir ortamda, böyle bir manevi atmosferde oğlum yetişti. Hatta ve hatta daha sonra ikinci çocuğum Yasir'le aralarında 2 yıl vardı. Onlar 3, 4, 5 yaşlarına geldiği zaman ben günlük veya 2 günde bir dini, onların anlayacağı seviyede dini sohbetler yapmaya başladık onlarla. Beraber camiye gidiyoruz, geliyoruz. Evde ufak ufak hadis dersleri, Adab-ı muaşarat, görgü kuralları, bunları ben çocuklarıma sürekli bir şekilde hem yaşayarak hem pratik hem teorik verdim. Ve hatta çocuklarımdan sadece en büyükleri olan Şehit Talha oğlum İmam Hatip'e gitmemişti. Onun tabii özel bazı nedenleri vardı ama ona da Arapçasını, dini bilgilerini okuttum. Ben tabii o yıllarda din dersi öğretmeni, ayrıca da idareciydim. Kendi okulumda Sultaniye İlköğretim Okulu'nda Talha eğitimine başlamıştır. Din derslerine ben giriyordum. Namaz kılarken ben onu bazen seyrediyordum. Namazdaki huşuğuna, yani babası olarak, ilahiyatçı olarak gıpta ediyordum. Çok boş şeylerle uğraşmazdı. Anneye babaya zaten çok düşkün. Sürekli bir şekilde vatan, millet, özellikle teknolojik, yani askeri alanda teknolojik gelişmeler, yeni buluşları çok ilgilerini çeker. Sürekli onları takip ederlerdi. Yani ben kenardan bakardım, böyle gerçekten sevinirdim, mutlu olurdum bir baba olarak. Çünkü beş vakit namazlarını kılan, Kur'an okuyan ve çocuklarımızdan hiçbir şikayet, hiçbir durumda gelmemiştir. Böyle bir çocukluk yaşamışlardır.
Ben Yasir Bahadır, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. Abimle aramızda 2 yaş var. Yani gözümü dünyaya açtığımda abimle birlikte başladım. Şehit olduktan sonra bunu daha çok düşünmeye başladım. Yani korunmuş bir kişilik gibi geliyor bana böyle. Bütün o dünyanın pisliklerinden, ahlaksızlıklarından bir şekilde korunmuş. Yani öyle her ortama girmez yani. Çok seçici. Abim istemediği şeyi de asla yapmaz. Yani birisi hatır etmiş, ne bileyim bir şey uzatmış. O eğer abimin ahlak ilkelerine uymuyorsa kesinlikle kimse ona abime yaptıramaz, kabul etmez.
Pandemide tabii ki evlere gönderildiler, izinle gönderildiler. Bir Ramazan ayıydı. Dedim ki topladım çocukları, hepsi dahil. Herkes dedim bu Ramazan'da mukabele okuyacak, kendi kendine hatim yapacak. Ve o son Ramazanımızı bütün aile efradı olarak bir arada tuttuğumuz Ramazan ve herkes Talha dahil bir hatim yaptık. Herkes müstakil bir hatim yaptı. Gerçekten şu bizi rahatlatıyor, mutlu ediyor. Biz bu dünyada Allahu Teala'nın göndermiş olduğu en şerefli varlık olarak insanı imtihan için, ama elimizden geldiği kadar hem çocukları terbiye etmede, yetiştirmede, hem topluma, dine, imana faydalı olma konusunda elimizden geldiğini yaptık ve çocuklarımda da bunları gördüm, görüyorum. Bir gün yine Şehitler ve Gaziler Günü münasebetiyle Çiftlikköy'de okulun bir tanesi konuşmacı olarak beni davet etti. Gittim, bana bir sürpriz hazırladılar. Oğlum orta 2'de bir Türk bayrağı yapmış, hazırlamış. Atık malzemelerle, teknoloji tasarımda. Arkada imzası, ismi, belki 11-12 yaşlarında. Yani görünce gerçekten duygulandım. Çünkü o yaşta o çocuk onu nasıl yapabildi ve muhafaza edildi yani. Yani bu tür öyle olaylarla karşılaştık. Her zaman dediğim gibi oğlum, Rabbine kul, Habibine ümmet, vatana millete iyi bir vatandaş, iyi bir insan olma mücadelesindeydi. Öyle ucuz hesapları yoktu. Yani oğlum olduğu için demiyorum ben, çünkü ben bunları gözlemliyordum.
Üniversiteyi kazandı. İşte inşaat mühendisliğini Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde okudu, bitirdi. Okuluyla, işiyle ilgili görev yapmak istemedi. Geldi sürekli böyle bir araştırma içinde. Önce askerlik döneminde askerde kalmayı kendine şey yaptı. Tabii biz askerde kalmasını istemedik o şekilde. Neyse geldi. Geldikten sonra bu sürekli yine askeriyeye girmek istiyor. Sürekli işte polisliktir, hep böyle şeyleri araştırdı. Hepsine girdi. Nereye girdi, başvurduysa elendi. Bir gün duruyorum yine subaylığa başvurdu. Ya oğlum diyorum bırak koşuşturup durma diyorum. Bak olmuyor diyorum. Demek ki nasibin orada değil başka yerde diyorum. Sen görevinle işinle ilgili niye görev yapmıyorsun diyorum. Hayır anne diyor. Ben diyor askeriyeye gireceğim diyor. Neyse bir gün duruyorum. Bu bir sevinçle içeri girdi. Geldi dosyaları tezgahın üzerine bir vurdu. Önüme koydu. Anne dedi subaylığı kazandım dedi. Oğlum dedim kazandın ama dedim ben seni göndermem ki dedim. Niye dedi? Kendi oğlun olunca dedi farklı mı oluyor dedi. Hani dedi askerleri çok severdin. Bunu dedi bize aşılayan sendin anne dedi. Ama oğlum dedim hani ben dedim burada askeriyi yine çok seviyorum dedim. Yalnız askere gittin mi dedim kardeşler olarak dedim çok uzaklaşırsınız dedim. Birbirinize bir daha bir araya gelemezsiniz dedim. Konuşuyoruz bu arada o da mutfakta böyle volta atıyor. Dedi bana ki yok anne dedi. Sen ne dersen de dedi ben dedi gideceğim dedi. Dolaştı geldi böyle boynuma elini attı, sarıldı bana dedi ki anne dedi eğer dedi çalışırsam bir şey olmazsa dedi şerefimle onurumla mesleğimi görevimi yapmış olurum dedi. Eğer bana bir şey olursa da dedi ben şehit olurum sen şehit annesi olursun dedi. İstemez misin şehit annesi olmayı dedi. Ben böyle var ya böyle kanım dondu. Yukarıdan aşağı böyle buz gibi oldum dedim. Allah Allah dedim. Bu çocuk şehit olacak dedim. Direkt o zaman bu oğlum şehit olacak dedim. Yok bunu dedim Allah konuşturdu. Oğlum dedim. Madem ki dedim sen bu kadar istiyorsun dedim. O zaman dedim git yolun açık olsun dedim. Sonuna kadar git dedim. Anne dedi peygamberlikten sonra dedi en güzel meslek dedi şehitlik dedi. Sen bunu biliyorsun dedi. Zaten dedi biz dedi ahiret için çalışmıyor muyuz dedi. İnşallah şehitlik o nasip olur dedi. Tamam oğlum dedim. O zaman sen böyle düşünüyorsan dedim. Benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok dedim. Yolun açık olsun dedim. Bu şekilde başladı.
Subaylığa girişi 2020. Milli Savunma Üniversitesi, şimdi bunlara dışarıdan açılan sınavla subaylık hakkı verdiler. 2 yıla yakın çok yoğun bir şekilde bunlara eğitim verdiler. Hatta zaman zaman anlatıyordu. Gerçekten çok yoğunlaştırılmış bir eğitim. Yani 1,5-2 yılda yaklaşık 4 yıldaki eğitimi bunlara verdiler. Daha sonra eğitim bitirdikten sonra Malatya'ya atandı, tayini çıktı. Daha sonra Malatya'dan tabii şehit oldu, Suriye'ye görevlendirildi.
Ben şimdi zaman zaman şöyle derdim, oğlum derdim, yani bizim yerimiz yurdumuz var, bizim imkanlarımız var, sen mecbur değilsin. Yani eğer zorda kalırsan, eğer tercihin farklı yönde olursa hepsi başımızın üstünde yeri var. Yani sen ailem istiyor falan filan istiyor diye yani bir yerde sabit kalmana gerek yok. Dememe rağmen hayır baba, kesinlikle ben bu görevi yapacağım. O zorluklar onu hiçbir zaman yıldırmadı. O zorluklar onu sanki daha çok böyle yani hırslı yaptı, hırslandırdı.
Oğlum nasıl orası dedim. Anne dedi, burayı dedi bir görsen dedi, Türkiye'den gözüktüğü gibi değil dedi. Buradaki çocukların durumunu, buradaki insanların durumunu bir görsen ya dedi. Biz Allah'a dedi hesap veremeyiz dedi. Çocuklar dedi araba geldi mi dedi, toplanıyorlar etrafımıza dedi. Bizden bir şey istiyorlar dedi. Gelen çikolatalara, fındık içlere, işte paketlere cebimde saklıyorum. Ara ara zaman zaman onlara veriyorum filan diyordu.
Arkadaşlarından bahsettiler. Yani çok cömert olduğundan, hatta bizim hiç haberimiz yok. Bir yardım kuruluşuna, Lösemi Vakfı'na sürekli bir şekilde bu yardım ettiğini vakıf bize söylüyor daha sonra. Sürekli kendilerine gelen erzak vesaireyi oradaki Suriye'deki yetim çocuklara vermek, yedirmek. Hatta işte ya işte ne duruyorsunuz bırakın gelin falan diyenlere, yani bu vatan, bu sınırlar bırakılır mı? Bu çocuklar, bu garibanlar, sahipsizler nasıl bırakıp geliriz diye sürekli bu şekilde söylüyormuş yani onlara. Bize de zaman zaman aynı şeyi söylerdi ama arkadaşlara daha çok.
Abim şehit olmadan bir ay önce de rüyama girdi. Bu arada abim bir aylık aslında görev için gitti Suriye'ye, Zeytin Dalı Harekatı'na. Sonrasında bölük komutanı değişim vaktinin yaklaştığı zaman abime değişim yapması gerektiğini söylüyor. Abim ama kendi talebiyle işte komutanım ben burada hani iyiyim. Burada vatana hizmet ettiğimi gerçekten hissediyorum. Çünkü yaptığımız görev asil bir görev. Orada daha faydalı olduğunu düşündüğü için komutandan kendi talebiyle görev süresinin uzatılmasını istiyor. Abim bir aylık gittiği Suriye görevini 4 ay yapıyor. 3 ayı kendisi isteyerek uzatıyor. Hatta daha da uzatmak istiyor. Artık bölük komutanı diğer teğmenlerin de oraları görmesini istediğini söyleyerek kesin emir vererek dönüşünü istiyor. Abim şehit olmadan bir ay önce rüyama giriyor ve rüyamda ben abimin şehit olduğunu öğreniyorum. Kapıya askerler geliyor. O gece hani uyanır uyanmaz sabah saat 5.30-6 sularında hemen abime yazıyorum, arıyorum sonra. Abim de ne oldu falan diyor, bu saatte sen niye uyandın? Rüyamda gördüm seni böyle böyle, hani iyi bir rüya değildi, yazışmalar bile duruyor hatta. Rüyamda abimin şehit olduğunu öğrenince ben de ölüyorum. Diyorum ki hani bak böyle böyle ben de ölüyorum ondan sonra. O da şey demişti işte, sen de tabii ben ne alaka, hadi abim şehit oldu da ben niye gidiyorum diye mi düşünüyorsun falan diye öyle bir konuşma geçmişti aramızda.
Son göreviydi. İşte bir hafta öncesinden gelecekti. Arkadaşı gelip onu yerine geçecekti. O gelecekti. Anne dedi, görevim dedi biraz daha uzadı dedi. Niye oğlum dedim. Anne dedi, bir sana anlatmıştım ya dedi, benim yerime gelecek olan arkadaşı dedi. Onun dedi anneannesi dedi çok ağır hasta olmuş dedi.
Yoğun bakıma yatmış dedi. Bana dedi telefon etti dedi ya abi eğer izin verirsen şu bayramı ailemle geçireyim. Anneannem de çok hastaymış, yoğun bakımdaymış. Suriye'ye gidersem belki dönemem, şehit olabilirim. Bu bayramı ailemle geçireyim de öyle geleyim dedi bana dedi. Ben de olsun, ben de dedi izin verdim dedi. Olsun oğlum iyi yapmışsın dedim. Öyle bir konuşma geçti aramızda.
Oğlum diyordum ne var ne yok, iyi baba, hep iyi baba. Derdim oğlum şunu hiçbir zaman unutma. Allah'ın takdiri neyse odur. Çünkü Rabbül Alemin kaderleri takdir etti. Biz buna iman ettik. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz. Ama Allah'ın takdiri de vuku bulursa Rabbül Alemin emanetini en iyi güzel, en güzel şekilde almasını Allah'tan temenni niyaz ediyoruz. Bu şekilde konuşurduk oğlumla. Çok mutlu kapatırdı telefonu en sonunda.
Bir gün konuşuyoruz. Anne dedi, sana dedi bir şey anlatacağım dedi. Bana dedi bir şey oluyor dedi. Gece dedi ben dedi öyle bir acıyla uyanıyorum ki dedi. Eşi benzeri yok, ben böyle bir acı hiç yaşamadım dedi. Çok garip bir duygu dedi. Allah Allah dedim. Oğlum dedim bak o acıyı dedim sen buradayken ben dedim 3 gece peş peşe yaşadım. Daha sonra dedim ara ara yaşamaya başladım dedim. Hayırdır inşallah, Allah hayır etsin dedim. Anne dedi 2 günüm kaldı dedi. Arafa günü akşam aradı. 2 günüm kaldı dedi. Geleceğiz inşallah dedi. Görüntülü görüştük. Arafa günü akşamı Ramazan'da. Biz dedi son iftarımızı yaptık dedi çok şükür dedi. Anne dedi 2 gün sonra dedi geleceğim dedi. Diyorum içimden ki Allah'ım diyorum gelemeyeceksin oğlum diyorum. Böyle içimden haykırmak istiyorum. Çocuğa söylememek için kendimi zor tutuyorum. Böyle gelemeyeceksin oğlum o 2 gün bitmeyecek Talha diyeceğim böyle yüzüne dememek için kendimi zor sabrediyorum böyle. Bu oğlum diyorum gelemeyecek diyorum. Benim oğlum diyorum şehit olacaktı diyorum. 2 gün sonra geleceğim diyor diyorum. Gelirse şehit olamaz ki diyorum. Bu diyorum şehit olacaktı diyorum filan. O 2 gün geçmeyecek dedim. Ben bunu hep bekledim. Allah beni buna çok güzel hazırladı. Ben hep bekliyordum. İlk Suriye'ye gittim dediğinde oğlum dedim. Ben seni dedim orada dedim başka bir şey için gitmiş olsan dedim. Seni orada 1 saat 1 dakika değil dedim. 1 saniye bekletmem dedim. Seni oradan alırım dedim. Ama biliyorsun dedim seninle burada konuştuğumuzu ne şekilde gittiğini dedim. Asker ocağı, peygamber ocağı dedim. Ona bir şey diyemiyorum oğlum, dilim dönmüyor dedim. Oğlum seni oradan dedim alsam şimdi Talha ille bırak da gel desem dedim. Oğlum senin yerine bir askerimiz geçer, şehit olur dedim. Allah bize sorar dedim. Bir de dedim Allah demez mi ki dedim. Kulum sen kimi kimden kaçırıyorsun? Ben diledimse her yerde yaparım. Ben seni oradan alsam dedim. Belki sen oğlum eve gelirken yolda bir kaza geçirip başına bir sıkıntı gelecek dedim. Allah bunu dilemişse dedim bizim yapacak bir şeyimiz yok dedim. Oğlum şehadet nasipse şehadet olur, değil ise gelirsin dedim.
Oğlum Talha bayramın, Ramazan bayramının ikinci günü gece 12'den sonra tabii şehadete kavuştu.
Bir gün, bir akşam önce telefonla görüştük. Bayramlaştı bizimle. Bayağı sohbet ettik bir gün önce. Ben her zaman hep konuştuğumuzda aman oğlum, özellikle zaten oruçta namazları sakın aksatmayın. Yok baba olur mu işte ara sıra Kur'an'ını da okudu. Çünkü kaç kere hatim etti yani. Ben çocuklarıma yaklaşık olarak 3-4 yaşında namaz kılmayı öğretmiştim. Ve 5-6 yaşında kısa sürelerin hepsini okul yolunda 1. sınıfta itibariyle ben onlara yollarda yürüyerek gidip geliyorduk okula. Öğrettim, ezberlettim. Ramazan ayını çok zor şartlarda oruçlarını tuttuklarını arkadaşı itiraf etti bize. Söyledi daha doğrusu. Tabii o zor mor demezdi bize. Hep iyi, hep kolay ve bayram günü de Rabbimizin şehadetine kavuştu. Gece bunlar mevzi kazarlardı. Işık karartma olayıyla beraber gündüz istirahate çekilirlerdi. Böyle hassas, zor, tehlikeli bir durumda sürekli biz tetikte bekliyorduk. Tabii o gece 12'yi geçe şehadet vuku bulunca biz tabii haberimiz yok. İdareciler, kaymakam ve diğer askeri personel, subaylar hepsi gelmişler. Sokağı süslemişler bayraklarla. Sabaha kadar bizi beklemişler. Demişler ki bu aile sabah namazına kalkar. Sabah namazını kıldıktan sonra haber veririz diye beklemişler. Yaklaşık 3-4-5 saat. Biz de sabah namazını kıldık. Bir şeyden haberimiz yok tabii. Daha sonra kıldıktan sonra baktık kapı çalıyor. Allah Allah dedik. Yani sabah namazı vaktinde hayrola dedik. Yani tabii zor bir durum. Kapıyı açınca karşımızda askeri personeli görünce tabii olayı hemen anladık ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Veren Allah, alan Allah. Getirmişler doktorları vesaire, sağlıkçılar gelmiş, ambulanslar geldi ama Allah'a şükür hiçbir şeye ihtiyacımız olmadı. Çünkü veren o, alan o. Ne eşime ne bana hiçbir şey dediğimiz gibi bir daha da doktor moktor da gelmedi. İhtiyaç duymadık Allah'a şükür. Şu ana kadar da hiç sakinleştirici bir şey kullanmadık. Çünkü biz Allah'a inanan insanlarız. Allah'a iman eden insanlarız. Biz bu dünyada niye bulunuyoruz onu bilen insanlarız.
Askerleri görür görmez eşim hani onlarla konuşurken ben böyle bir anda Allah'ım sana şükür oğlum şehit oldu diye secdeye gitmek istedim. İçimden gelen oydu. Allah'ım dedim ama dedim acaba o ilk anda aklıma geldiği anda gitsem gitmiştim ama içime bir anda bir şey düştü ki acaba dedim askerlerimiz ne düşünür dedim. Hani bu ne yapıyor derler mi dedim. Öyle deyince aklıma o şeylik gelince böyle durakladım. Tabii geldiler, konuştuk, ettik. Çok şükür Allah'ıma isyankar olmadık hiçbir zaman. Biz oğlumuzun şehit olacağını o da biliyordu. Ben de çok hissediyordum, biliyordum. Çok şeyler yaşadım onunla ilgili.
Bu dava ilahi kelimetullah davası. Yani burada şehadet, peygamberlik ve sıddıklıktan sonra en yüksek makamdır, mevkidir. Ramazan'ı tutmuş, Allah'a ibadet ederek bayramda Rabbül Alemin şehadet nasip etti. O şekilde Rabbine kavuştu. Biz de tabii bu şekilde Rabbine göndermiş olduğumuz bir evladımız var yani. Herkese nasip olmayan bir durum. Onun için bu şekilde teslim olduk Rabbimize. Ben gördüm ama daha çok dediğim gibi annesi gördü. Kaç kere gördüm oğlumu, yani gülerek böyle çok güzel bir şekilde sürekli mutlu olarak gördüm. Ben görünce tabii insan sanki gerçekten görmüş, yaşamış gibi bir durum söz konusu oluyor. O şehadet gecesi sabah namazını şu aşağıki mahallede bir tanesi, kadının bir tanesi, biz tanımıyoruz. Kıldım diyor namazı, yattım diyor. Hemen demişler buna, kalk ne yatıyorsun, işte mahallenize şehit geliyor. Hemen kalktım diyor korkarak diyor. Akrabalardan bir tanesi var, onu aramış. Ya demiş işte bizim askerde yakınımız var mı? O da tabii ona bundan haberi yok. Hakkı Hoca'nın oğlu şehit oldu geldi diye söyledi. Yani bayağı çok var yani. Hanım şimdi çok ona da anlatır şeyler.
Hep bunu düşünüyordum. Ben oğlum şehit olmuş gece ambulansla işte orada hastanelerde koştururken ben nasıl uyuyabilmişim? Bunları düşündüm kendi kendime. Acaba nasıl oldu? Nasıl şehit oldu? Aklıma garip şeyler geldi. Sonra bir gece duruyorum, rüyamda geldi. Yukarıda evde. Anne dedi, ben sana dedi her şeyi anlatacağım dedi. Anlat oğlum dedim, istiyorum dedim. O gece neler oldu dedim. Dedi ki anne dedi, biz dedi o gece dedi askerler dedi hani şeye göreve gönderdim dedi. Ben de dedi arkalarından bakmaya, takip etmeye gittim dedi. Tabii gittim dedi, ben oraya inince dedi saldırı başladı dedi. Arkadaşlar bunlar bizi patlatacaklar, biz buradan çıkmamız lazım. Kanal eştik dedi. Arkadaşlara dedim ki dedi, bak arkadaşlar 3'e kadar sayacağım. Saydığım anda koşmaya başlayın. 3'e kadar dedi saydım anne, biz dedi koşmaya başladık dedi. Koşarken dedi tabii ben dedi çok ağır yaralandım anne dedi. Yaralandım dedi, kurtaramadım dedi. Oğlum dedim, yaran dedim, nasıl dedim, hani çok dedim ağır, yani acıyor mu dedim, iyileşti mi dedim. Anne dedi, yaram dedi iyileşti dedi, hiç sıkıntı yok dedi. Bana dedi o kadar uzak bir yerden dedi bir merhem getirdiler dedi. Dediler bana ki dedi, sen bunu kullan, yaran iyileşecek. Yalnız kokusu biraz ağırdır. Sarımsak kokusuna benzer bir kokusu var dediler bana dedi. Ben de dedim onlara dedi, olsun. Ben zaten evli değilim. Kimseyi rahatsız etmem dedim dedi. Kimseyi rahatsız etmem dedim dedi. Ondan sonra dedi onu kullandım oğlum, kullandım. İyileşti mi dedim. İyileşti anne dedim. Oğlum dedim, İzi kaldı mı dedim. Anne hiçbir şeyim kalmadı dedi. O şekilde bana nasıl şehit olduğunu onu çok güzel bir şekilde bana anlattı. Bir gece rüyamda kapının önüne baktım, Talha gelmiş. Bana bir sarıldı. Ben ona, o bana dedi ki anne dedi sakın ağlama dedi. Hayır oğlum dedim, ağlamayacağım dedim.
Sakın yapma anne dedi. Yok oğlum dedim, ağlamayacağım söz dedim. Tabii ben dayanamayıp bir ağladım, bir feryat ettim. Böyle kucağından sıyrılıp yere çöktüm. Eğildi yukarıdan aşağı böyle yaptı bana. Anne yapma dedi. Aynen böyle.
Abim yine şehit olmadan önce bu rüyayı da annem, abim, ben konuşurken anlatıyorum. Hani abim de dinliyor bu rüyayı. Rüya, çok değişik bir rüya gördüm bugün diyorum. Bir Sultaniye mezarlığını gördüm diyorum. Mezarlar sırasıyla açılıyor. Ben de başlarındayım. Her açılan mezardan bir yumurta çıkıyor. Yumurtayı bir açıyorlar. Bir yumurtanın içinden örümcekler böyle, örümcek yavruları etrafa dağılıyor. Tiksinip oradan kaçıyoruz. Başka bir mezara gidiyoruz. Orayı açıyorlar. Oradan yumurtayı açtıklarında bir koku dağılıyor etrafa. O kokudan herkes rahatsız oluyor. Oradan da kaçıyoruz. Böyle sıra sıra mezarları açarken birinden işte kertenkele, birinden yılan bir şey çıkıyor. Sonra abimin defnedildiği yerde bir mezar var. Ama orada orası mezarlık değildi önceden. Üst taraftan başlıyordu. Ve abim, ben oraya defnedilecek diye bir şey de demedim. Ben abimle birlikte uçakla, askeri uçakla gelirken orayı seçmişler. Ve oradan anneme bahsetmiştim ama annemin de haberi yok. Orayı eniştemler, işte buradaki aile büyüklerimiz orayı seçmişler. Oraya gelince mezarı açtığımızda bir yumurta var. Diğerleri gibi böyle eskimiş, kırık, çamurlu değil, tertemiz bir yumurta. Onu bir açıyoruz. İçinden böyle bir koku, etraf hemen birden yeşermeye başlıyor, çiçekler çıkıyor ve mezarlık tamamen bir cennet bahçesi gibi bir şeye dönüşüyor. Bu rüyayı anlattım. O zaman anlattığımda biz anlam verememiştik yani. Öyle garip bir rüya gibi. Abimle de konuştuk bu rüyayı yani. Yaklaşık 2-3 hafta öncesinde bunu konuştuk. 2-3 hafta sonra abim şehit oluyor ama hiç o aklıma gelmedi yani. Abim oraya defnedilecek gibi. Ben hatta abimle birlikte geldiğimizde, oraya gittiğimizde mezarın orada olduğunu görünce de şok oldum yani, burayı kim seçti diye. Eniştem o fikri vermiş, hemen mezarlığın girişinde olsun diye de. O da hani rüyadan hiç haberi yok. Zaten öyle herkese anlattığımız bir rüya değil.
Şimdi ben özellikle üniversitede ilahiyatta okurken hep şehadet aklıma geliyordu. Ve zaman zaman şehitliği ben de çok isterdim. Mesela öyle bir cihat olsa ve ne bileyim öyle bir mücadele olsa yani ben katılmayı çok arzulardım o zaman. Ve dualarımda sürekli derdim özellikle o yıllarda Rabbim işte şehadeti bize nasip eyle. Çünkü şehadet gerçekten çok önemli bir mevki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Eğer ben peygamber olmasaydım şehit olmayı arzulardım diye. Sürekli Dualarımda, sürekli dileklerimde, düşüncelerimde olan şehadeti Rabbim ilk çocuğuma nasip etti. Bu önemli bir olay. Yani işin hep dünyevi tarafına bakmamak lazım. Bir de uhrevi, ahireti tarafına bakmak lazım. Yani bir şehidin 70 kişiye şefaati söz konusu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyurduğu gibi. Onun için inşallah ya bu dünya imtihan dünyası, bu dünya bir cennet değil. Sabrederek, Rabbimizin emri başımızın üstünde yeri var diyerek işte bu şekilde hayat sürüyoruz. Çiftlikköy'de Şehit Talha Bahadır Ortaokulu olarak verildi. Ayrıca sokağa verildi belediye tarafından. Tabii biz şunu da arzuladık. Biz sokağa değil de caddeye verilse dedik. Girişimde bulunduk ama sonuç alamadık. Ayrıca Yalova Çiftlikköy arasında üst geçitler var. O üst geçitlerden bir tanesine de Şehit Talha Bahadır Üst Geçidi diye yazılmasını arzuladık. Bazı girişimlerde bulunduk ama maalesef sonuç alamadık. Yani burada ufacık bir serzenişim var. Sadece özel günlerde şehit ailelerine bir selam vermek yetmiyor. Arada bir ne derdiniz var, neyiniz var. Allah'a şükür maddi olarak kimseye ihtiyacımız da yok, muhtaç da değiliz. Kimseden de bir talebimiz yok. Ama bu toplumda yaşayan insanların belki birkaç isteği olur, makul, mantıklı. Yani özellikle bu dediğimiz gibi birkaç şeyi talep ettik ama sonuç alamadık.
Allah razı olsun devletimizden de milletimizden de hiç kimseden şeyimiz yok. Allah askerlerimize zeval vermesin. Rabbim yardımcıları olsun. Ben oğlum askerdeyken nasıl dua ediyorsam aynı şekilde askerlerimize dua ediyorum. Allah ordumuzu var etsin. Rabbim daha da güçlenmelerini nasip etsin. Rabbim bizi kendine iyi bir kul, Habibine iyi bir ümmet, şehitlerimize ve oğlumuza layık olmayı nasip etsin. Başka bir şey demiyorum. Allah bizi onlara layık olmayı nasip etsin. Kendine de güzel bir kul eylesin. Resulüne ümmet eylesin.
Allah devletimize zeval vermesin. Devlet çok önemlidir. Tabii ki özellikle anne babalar, diğer taraftan devlet, herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Özellikle anne babalar daha çok yapmaya çalışması lazım. Çocukları iyi bir şekilde yetiştirmeli. İyi bir şekilde yetiştirmeliden maksat dinine, imanına hizmet eden, vatanın, milletin ne olduğunu bilen bireyler olarak yetiştirmek lazım. Çocuklar maneviyattan uzaklaştığı zaman onları zapt etmek kesinlikle mümkün değildir. Yaşadığımız problemlerin ana nedeni maneviyattan, dinden uzaktan, dinden, imandan uzaklaşmaktır. Özellikle manevi iklim her ailede hakim olmalı. Yani anne babalar söylemekle etmekle olmaz. Anne babalar özellikle çocuklara iyi örnek olmalı. Anne babalar secdeli olmalı, Kur'anlı olmalı ki sözden çok etki eden icraattır, faaliyettir. Anne babayı örnek olarak, idol olarak çocuğun görmesi, alması lazımdır. Böyle olursa ancak faydalı olur. Yoksa anne ezanı duymazsa, baba ezanı dinlemezse çocuğa oğlum namazını kıl, camiye git demek yeterli değildir. İyi insan ol demek yeterli değildir. Çocuğun iyi olmasını istiyorsan anne baba önce sen iyi olmalısın. Burada önemli olan dediğimiz gibi vatan milleti öncelemek. İlahi kelimetullah davasını çocuğa verdin mi vatan millet de oluyor, hepsi oluyor.
Ama ilahi kelimetullah, Allah'ın davasının yüceliği olmadığı bir yerde hiçbir şey maalesef olmuyor. Çünkü orada vatanı, milleti savunan biliyor ki eğer ölürse şehit olacak, en üst makamlara gidecek ve verdiği hizmetin neticesinde Allah'tan bulacak. Buna inanan insan ancak vatan millet için, din iman için ölür. Yoksa başka yani orada iki kuruş kazanacağım diye kimse o şeylere katlanmaz, kimse onlara tenezzül bile etmez.
Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Yanar yürek yurt aşkıyla daima için için. Yanar yürek yurt aşkıyla daima için için.